Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yurttan ve dünyadan önemli gelişmelerle tekrar karşınızdayız. Yunanistan ateşle oynuyor. Viber seviyesine yükseltilmiş ilk F on altı uçuşu yapıldı. F on altı filosunu yenilemek isteyen Yunanistan'a ait ilk F on altı modernizasyondan çıktı. İlk jet F on altıların en üst düzey sürümü olan Viber Block yetmiş seviyesine çıkarıldı. Türkiye'ye karşı Ege ve Akdeniz'de hava üstünlüğü elinden alınmak isteyen Atina, savunma bütçesini artırdı ve Fransa'dan on sekiz adet dört buçukuncu nesil Rafale aldı. İsrail'le İHA görüşmeleri yürüten Yunanistan, A B D'den yirmi dört F otuz beş alımı için nihayet mektubu gönderdi. Ayrıca tam zamanlı görev yapacak on beş bin personel askerin beş yıl içinde orduya alınması öngörülüyor. Yunanistan Genelkurmay Başkanı Floros ise Yunan göklerdeki ilk F on altı Viber mesajını paylaşarak gökler bizimdir ifadesini kullandı. Yunanistan'ın son dönemde silahlanmaya ağırlık vermesi, Ege ve Akdeniz hava sahasında Türkiye'ye karşı üstünlük sağlama hedefinin bir parçası olarak değerlendiriliyor. Öte yandan Yunan basınının prestijli gazeteleri, Türk-Yunan taraflarının yakın zamanda istikşafi görüşmelere başlayacağını kaydetti.